Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybettiklerinizin hayatınızda her şeyi sürekli kaybederseniz, mesela evinizde, iş yerinizde, kalemde ya da çantayda, bunların kaybolmasını önlemek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte artık bir şeylerin daha kaybolmadığını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.